Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese selamlar. Kingsman'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte online maç oynayacağız. Maça geçmeden önce kadromu göstermek istiyorum. Ee, arkadaşlar Club Selection'dan De Ligt, Sergio Dest, e, Ter Stegen ve De Jong'u çıkarttım. Güçleri çok güzel arkadaşlar. Ee, Club Selection'ın videosunu çekmiştim ama maalesef e, mikrofonun sesi açık olmadığı için kulaklı mikrofon. E, o yüzden heba oldu video. Sizlere gösteremedim. Çok güzel de bir top açılımı olmuştu. E, Potuv kadrom güzel oldu ya. Orta sahalar falan. Teknik direktörü değiştirdim. Tek forvete geçtim. Bir de böyle deneyelim. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Takımımız geldi. Derece bin yüz altmış altı e, düşüyor kanka. Bu dereceler düşüyor. Bir yükseliyor. E, döviz kuru gibi ya. Vallahi bak. Bir yükseliyoruz bir düşüyoruz yani. Ben de anlayamıyorum ne zaman yükselecek ne zaman düşecek bilemiyorum. Dadaş Emre Rüzgar bin yüz kırk dokuz puanı var. Çok güzel bir maç olacağını düşünüyorum. E, Turkcell Süper Lig karşılaşması olacak. O kadroda şahane ha. Güzel kadrosu var. E, bizim ama bizim biraz daha etkili bir kadromuz var da bakalım performanslara bağlı yani. Ne kadar etkili olsa performans yoksa e, üç puan alamayabiliyorsunuz. Ve maça geçiyoruz. Antalya Spor Erzurum karşılaşması Antalya'da. Erzurum'u ne yapacaksın oğlum, orası soğuktur ya, gel Antalya'da oynayalım dedi iki taraf. Ee, Cristiano Ronaldo topun gerisinde ve maç başladı. Süper Lig karşılaşması, umarım bol pozisyonlu bol gollü bir maç olur arkadaşlar. De Jong. Evet, çok kötü başladı Antalya Spor. Bazen oluyor arkadaşlar böyle kötü paslar falan. Ee, oyuna yeni başlamış gibi. <laughs> Kötü paslar olabilir. Oo bak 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 bak. Vuracak herhalde ha kesin. Evet, golü yedik, çok güzel. Yani ben bu savunmayla ne diyeyim ya, bu savunmanın yememesi lazım bu golü. De Jong. Baskıya gitmiyor. Yeterince baskıya gidilmiyor. Ne yapıyorsun abi Mbappe? Uf! Roket Bruno Fernandes. Orta sahalar güzel. De Bruyne, Bruno Fernandes. Ayakları çok hakim. İki oyuncu var ayaklarına. Alaba'yı seçeceğim. Hemen seçtim çünkü süre çabuk bitiyor. Güzel de bir orta Alaba'dan. Ronaldo vurdu. De Jong.
Ya abicim niye düz gidiyorsun? Ben bunu ayar oluyorum ya. Ha dön dön dönerek geçersin. Yapma abi, bir kere işler o taktik ya. Lan Ronaldo ya normalde vurdu mu kaleci içeri sokması lazım ya. Of, çok sert bu orta. Ya kalecinin ağzına attın De Bruyne ya. Çok ofansif bir kadro oldu ama. De Abi De Ligt o kadar da iyi değil gibi geldi bana ya. Tabii bir Puyol'un yerini tutmaz da. Hadi Bruno Fernandes. Cristiano Ronaldo ben buradayım diyor. Ben buradayım diyor. Çok güzel. Bruno Fernandes'in sevdiğim tarafı ne biliyor musunuz? Forvet, santrofor geriye çekildiğinde, e, pas trafiği oluşturduğunda, pas trafiği yapmak için geriye geldiğinde santrofor, Bruno Fernandes hemen ileriye koşuyor ve e, gol pozisyonu üretiyor. O yüzden çok seviyorum. Bak yine aynı şey yapıyor. Çok faydalı ya. Hadi be, boşta kaldı ya. Oradan bana şut imkanı sağlama yoksa atarım. Böyle var ya, samimi söylüyorum, elliyi geçti. Attığım gol elliyi geçti yani. David Beckham'la, De Bruyne ile, e, Toni Kroos'la, Pirlo'yla, ne bileyim Guti ile herkesle attık. Atmadığım oyuncu kalmadı orta sahada. Özellikle De Bruyne gibi bir oyuncuya kesinlikle oradan Beckham ve De Bruyne'ye e, şut imkanı sağlarsan golü yersin, kalende görürsün. Yani net, kesin. Özellikle ben, çünkü bunu çok iyi yapıyorum. Daha önce de antrenmanda da çok çalıştım. Ciddi diyorum. Ama şu savunmaya bir türlü çalışamadım abi. Bir türlü şu abi oyundaki en kötü savunmayı ben yapıyorum cidden. Oyundaki en kötü savunma ben, ben yapıyorum yani. Savunamıyoruz abi. Şuna bakar mısın ya? Gerçekten çok kötü. Savunma yönüm yok. Sade hücum. Geliştirmem lazım ama bir türlü geliştiremedim. Baskıyı yapamıyoruz tam anlamıyla. Serginho Dest çok hızlı, bravo. Gerçekten e, De Ligt'ı performansını pek beğenmedim ama Serginho Dest gerçekten çok güzel oldu. Hızlı bir bek arıyordum. Yani lokum gibi oldu kadroya be.
Oba Mbappe, Mbappe, Mbappe. Mbappe Ronaldo'ya doğru faul var. Faul var hocam, ver. Hocam fa faulü göstermedim bu. Ben mi yaptım orada? İlginç ya. Arkadaşlar görüyorsunuz ya, istatistiklere bakar mısın ya? yedide altı ya, kaleyi bulan şuta bakar mısın ya? Yapacak bir şey yok abi. Yani adam ikide iki gol. Yapacak bir şey yok. Hadi şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. İkinci yarıda sizlerle birlikteyiz. Erzurumspor ve Antalya Spor karşılaşmasının ikinci yarısıyla Süper Lig karşılaşması. Ah be, geçemedi ikisini birden. İşte bu. De Bruyne. Ya of De Bruyne ya. Oradan çok güzel vurmayı biliyorsun da çok kötü orta açıyorsun ya. Üf. Artık bıktım ya. Ya şu iyi oynayarak kaybetmekten bıktım yani. Bıktım. Cidden bıktım yani. Offside değil mi abi bu? <laughs> Yapma yani, sen görmedin deme bana onu offside olduğunu. Adam kabak gibi orada bekliyor. Anlamıyorum. Adam ikide iki yapıyor ya. Sadece bir tane karavanam var. yedide altı yapmışım şutta. Çok başarılı şut. Ama girmiyor. Vay Delight, beni şaşırtıyorsun ha. İyi ki sana kötü oynuyorsun dedim. Hemen. Hadi be, ortalık karıştı bayağı be. Abi niye imleç? İmleç otomatik yani, otomatik. Niye değişmiyor? Nereye gidiyorsun abi sen? A, topu alamıyorsun ya, bravo. Kaptırdık yine bir top. Delight'a bak lan, sonlarda performansı arttı. Oyuncu değiştirmedik ya bir de.
Mbappe, maçın hakkı bizimdi zaten. İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Seviniyor Antalya Spor. on dört on üç maçtır kaybetmiyor. Oyuncu değişikliği yapalım. Ne olur ne olmaz. Ronaldo çok iyi performans sergiledi. Ronaldo yerine Lewandowski'yi alıyorum. Mosikin, e, Mbappe yerine Fernandes çok yoruldu artık maçın içerisinde. Yok kendisi. Lionel Messi'yi alıyorum, yüz birlik. Süper. Bu taktik güzel ya. Ama işte biraz e, gol yemeye açık bir taktik arkadaşlar. Süper ya, süper. Abi yapmayın şunu. Kaptırırsın oğlum, o her zaman olmuyor. Adamın yüzüne geldi. Alın abi şu topu ya. Neyi bekliyorsunuz? Offside yok. Mosiki dört iki.
Что ты хочешь мне сказать?
İşte bu. İşte bu. Abi yapma ya. Gözünü seveyim ya. Niye böyle yapıyorsunuz ya? Yapmayın ya. Abicim maç bitmiş. Bak ben yeniliyorum. Ben niye yapmıyorum o zaman? Herkes yapsın hilesini o zaman. Ben de yenildiğim zaman yapayım. Ne kadar güzel ya. Yapmayın şunu abi. iki dakika kalmış. Tamam, bir dahaki maçı yenersin. Yapmayın şunu. Maç bitiriliyor arkadaşlar. Ya zaten on maçın beşinde böyle oluyor. Daha fazla oluyor hatta bazen. Bazen daha az oluyor. O rakibe göre değişiyor. Yediremiyor işte bazen. Yes, kazandık be. İşte bu be. Prim yok. HİLECİ'LERE prim yok. HİLECİ'LERE prim yok arkadaşlar. on puanımızı aldık. Güzel. Çok iyi oldu. Kazandık. Çok güzel. Ee, hak ettik. üç sıfır güzel. O da iyi. dört ikiden iyidir yani üç sıfır. üç fark atmış olduk. Ya maalesef e, yapıyor. İnsanlar yediremiyor maalesef. Ben abi dört tane yediğimde beş tane yediğimde yediriyorum. Tamam, oyundan çıkmıyorum. Herif dört, dört iki geriye düşmüş. Kaybetmiş. Yediremiyor abi. Ben onu anlamıyorum abi. Bu oyundan zevk alacaksın ya. Zevk. Başka bir şey arama abi. Puanı ma- boş ver puanı ya. Ne yapacağım puanı? Önemli değil puan. Herkes herkesi yeniyor. Boş ver derece. Sanki sana çeyrek altın mı verecekler? Ne yapacaksın? Yok, öyle bir şey yok yani.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. E, yediremedi rakibimiz. Yapacak bir şey yok. Sizler ne yapıyorsunuz? Videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Son olarak yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
ہو چپ کیتے سارے جو سی کردے سکوف نال، ایویں بوسوال پورا ایریے۔